Hadi sen konuş.
Evet arkadaşlar. Bugün birlikte prensesler giydirmece oynuyoruz. Evet. Prensesimizi. Oy, yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar. Evet. Bunu giriyorduk. Evet. Prensesimizi değiştireceğiz.
Kancık kameradan bakarak yap. Arkadaşlar YouTuber'ın anlattığı gibi.
Evet. Eteğimi değiştireceğim. Bu olur mu?
Hayır, kameraya bakarak yapacaksın. Yok öyle.
Mete.
Altı boş ver. Bir seviyesi mi diyor? Hemen ne yapacaksın?
Saç.
Arkadaşlar bu Zeynep, bu YouTuber'ın yeni kanalı değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ama hala Brawl Stars gibi gösteriliyor. Benim nasıl olsa kanalım var arkadaşlar.
Saçımı nasıl yapayım?
Ha, bakarak yapacaksın ya.
Ha, bu olur.
Arkadaşlar.
Mete yakışırsa bana söyle.
Arkadaşlar tabletten oynuyoruz değil mi?
Hı hı. Bu yakıştı mı?
Arkadaşlar istediğiniz oyun videoları varsa bize yetiştirmeyi, bize şeyden yani yorum yazabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Hadi başlayalım. Zeynep. Zeynep birazcık iyi konuşsana, bu senin kanalın. Like atmazlar.
Tacımı değiştireceğim. <laughs> Aa bak bu taç güzelmiş.
O nasıl taş? Arkadaşlar bakalım. Dur arkadaşlar başladım.
Erkeğimi giydireceğim şimdi ben. Reklamı ne yapalım biz?
Habire reklam ne alaka? Biz reklam sevmeyiz.
Mesela erkeğimi değiştireceğim ben.
Kardeşim bak şarkı hadi.
Saçlar. Aa bak bu. Hayır, ben bu saçı istemiyorum.
Ben bu erkeği beğendim. Böyle kalsın bence. Arkadaşlar şarjım az, o yüzden videomuz birazcık kısa olabilir. Şarjı kaç? Şarja göre çekebiliriz arkadaşlar benim.
Arkadaşlar şarjım çok az, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarzları yüklemek istiyorsanız
Eğer like atıp abone olursanız kendimizi de göstereceğiz.
bu oyunu indirmek istiyorsanız Play Store'dan kız oyunları değil ve bir tane Barbie oyunu çıkacak. Ona tıklayın ve indire basın, bu gelecek.
Arkadaşlar bay.